Değerli ilçe başkanım, kıymetli teşkilatım, hanımefendiler, beyefendiler, basınımızın güzide temsilcileri, hepiniz hoş geldiniz. Ayaklarınıza sağlık. Onur verdiniz. Bugün burada değerli abim Zeki Uzun Bey'in aday adaylığı açıklamasıyla beraberiz. Kendileri partimize ciddi bir katkı sağlayarak daha iyi, daha iyi gitmemiz yolunda bizle beraber yürümeye karar verdi. Kendilerine teşekkür ediyorum. Çıktığı bu yolda başarılar diliyorum. Hoş geldiniz abi.
Çok teşekkür ederim başkanım. Sağ olun, var olun. Sağ olun.
Buyurun.
Sayın İl Başkanım, il yöneticilerim, kıymetli ilçe başkanlarım, ilçe yöneticilerim, değerli kadın politikaları başkanlarım ve yöneticileri, umudumuz olan gençlik kolları başkanlarım, çok değerli misafirler, hanımefendiler, beyefendiler, basın mensubunun kıymetli, değerli, her zaman her yerde beraber olduğumuz kardeşlerim, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Öncelikle 6 Şubat'ta 11 ilimizde meydana gelen ve ülkemizi her birimizi derinden etkileyen, tarihe felaket olarak geçen depremlerde ve hemen ardından 15 Mart'ta yaşanan sel felaketinde hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yaralananlara acil şifalar ve yakınlarına sabırlar diliyorum. Bir daha böylesine büyük acılar yaşanmamasını içinde bulunduğumuz mübarek günlerde niyaz ediyor ve bu vesileyle de 11 ayın sultanı olan Ramazan ayımızın hepimize hayırlar getirmesini temenni ediyorum. Bugün burada toplanma amacımız Zeki Uzun olarak mensubu olmaktan gurur duyduğum İYİ Partimizin Tekirdağ Milletvekili aday adayı olduğumu huzurlarınızda kamuoyuna duyurmak, bu haklı gururu sizlerle paylaşmak içindir. Bu yola çıkarken Sayın İl Başkanım, Sayın İlçe Başkanım, tüm Tekirdağlı teşkilatlarım ve Genel Merkez Genel Başkan Yardımcılarımla istişare içerisinde bulundum. Ve kendilerinden izin alarak, müsaade isteyerek milletvekili aday adayı olmaya karar verdim. Müsaadelerinizle kısaca kendimden ve bugüne dek icra etmiş olduğum faaliyetlerden bahsetmek istiyorum. 35 yıldır Çorlu'da yaşayan bir kardeşiniz olarak Tekirdağ, Çorlu, Marmara Ereğlisi'nde birçok projede imza attım. Şehrimizde 15 yıl Kızılay Başkanlığı yaptım. Birçok sivil toplum kuruluşu, dernek, kurum ve vakıflarda önemli görevler icra ettim.
Yapmış olduğum çalışmalar ve icra ettiğim bütün görevlerde her zaman insan en önemli faktör olarak her şeyin başında geldi. Bizler insan ve insanlığa yapılan her türlü hizmeti kutsal bildik ve bu bilinçle faaliyetlerimizi icra ettik. İnsanı yaşat ki devlet yaşasın anlayışı, bu zamana kadar milletimize hizmet veren tüm kamu kurum ve kuruluşlarımızla işbirliği ve uyum içerisinde çalıştık. Sosyal Yardımlaşma Vakfı mütevelli heyeti üyesi iken ihtiyaç sahiplerimizin ihtiyaçlarını gidermek suretiyle yüreklerine dokunduk. Mutluluklarına şahit olduk. Bugün ise şimdiye dek edindiğim tecrübe, bilgi birikimi Tekirdağ ve tüm ilçelerimizi en iyi şekilde temsil etmek maksadıyla sizlerin vekili olmaya çıkıyorum. Bu yol meşakkatli bir yol, biliyorum. Siz hemşehrilerim için var gücümle çalışacağımdan, Tekirdağ'ımızı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde hak ettiği gibi temsil edeceğimden, şehrimizi sosyal, ekonomik, turizm, eğitim, sağlık ve tüm alanlarda geliştireceğimden, umudumuz gençlerimizin ülkesine küsmediği, küstürülmediği, nitelikli vasıflarını bir kenara koyup niteliği olmayan işler için vatanından ayrılmak zorunda hissetmediği, yaşanabilir bir Türkiye için gece gündüz demeden çalışacağımdan hiç kimsenin şüphesi olmasın. Şunun altını önemli çizmek istiyorum ki ben milletvekili olmaya geliyorum. Tekirdağ halkımızı meclisimizde temsil etmeye geliyorum. Koltukta oturmaya değil, ilimizin, ilçelerimizin sokaklarını, caddelerini adım adım gezmeye, halkımızın sorunlarını çözmeye, dertlerine derman olmaya geliyorum. Milletimizin vekili olmak için çıktığım bu yol, ülkemize, milletimize ve Tekirdağ'ımıza hayırlı olsun. Hepinizi saygı ve sevgilerimle selamlıyorum. Ve şunu da bilmenizi istiyorum ki il başkanım, ilçe başkanım ve tüm basın mensubu kardeşlerimin önünde söz veriyorum. Sıralamada olup olmamak önemli değil. Önemli olan bir yola çıktık. Bu yolun neticesini almak için her türlü zorluğa, uğraşıya, mücadeleye hazırım. Sıralamam önemli olmadığı gibi her zaman il başkanımın, ilçe başkanımın, teşkilatımın emrinde çalışacağıma sizlere söz veriyorum ve bunu şeref sözü olarak kabul etmenizi istiyorum.
Estağfurullah.
Hatta benim takip ettiğim kadarıyla siz Çorlu'da toplanan hesaptan sizin de içinde bulunduğunuz iddia edilen toplanan yardım malzemelerinin yerine ulaştığınız.